Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün patatesli börek yapacağım. Öncelikle beş tane veya dört tane ebatına göre patates değişiyor. Kullanmış olduğum patateslerim var. Patateslerimi öncelikle haşladım. Haşladıktan sonra ezdim patateslerimi. Daha sonra iki tane orta boy yemeklik doğramış olduğum küp küp kuru soğanlarım var. Bir çay bardağı yağım var. Sıvı yağım var. Öncelikle soğanlarımı kavuracağım. Soğanlarımı kavurduktan sonra da salçamı ve baharatımı ekleyeceğim. Hafif kavurmuş olduğum soğanlarımın üzerine kaşığımın ucuyla birazcık renk vermesi için birazcık salça ekliyorum. Salçamı da kavuruyorum. Salçamın da kavrulması önemli. Güzelce salçamı da kavurduktan sonra üzerine ezmiş olduğum patateslerimi ekliyorum. Patateslerimi iyice karıştırdıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar göz kararı tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Siz dilerseniz e, ne kadar seviyorsanız pul biberi, karabiberi ona göre ekleyebilirsiniz. Ben birer tatlı kaşığı ekliyorum. Çay kaşığıyla da ekleyebilirsiniz. Ve daha sonra e, daha önceden doğramış olduğum maydanozlarımı üzerine ekleyip iki üç dakika kadar da kavurduktan sonra soğumaya bırakacağım. Böreğimin iç harcı için bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağım var. Yarım çay bardağı sirkem var. Ben üzüm sirkesi kullanmayı tercih ettim. Siz dilerseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Fark etmez. Ve bir su bardağından bir parmak eksik unum var. Ve bir çay kaşığı da şöyle göstereyim, tepeleme kabartma tozum var. Daha sonra e, bu harcımı güzelce çırpacağım. Çırptıktan sonra akışkan bir kıvam alması lazım. Eğer akışkan olmazsa siz biraz daha sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Tortulukları e, olmasın diye iyice çırpmak önemli.
Ben biraz daha sıvı yağ ekleyeceğim. Ee, yaklaşık bu şekilde bir su bardağı kullanmış olacağım sıvı yağımı. Çünkü akışkan olmadı. Biraz daha sıvı yağ eklerseniz, yani sıvı yağını bir su bardağı kullanırsanız daha iyi olur. Sosuma biraz daha yağ ekledikten sonra iyice çırptım ve gördüğünüz gibi akışkan bir kıvam aldı. Yufkamı tezgahımın üzerine gördüğünüz gibi bu şekilde açtım tamamen ve üzerine bu şekilde üç kaşık harcımdan döküyorum. Harcımı döktükten sonra fırça yardımıyla harcımı yufkamın her yerine yediriyorum. Ve daha sonra harcını her yerine dağıtmış olduğum yufkamın üzerine bir tane yufka daha bu şekilde gördüğünüz gibi seriyorum. Yufkanızı sererken dikkat ederseniz yırtılmaması için. Çünkü benimki yırtıldı. Tekrar üç kaşık harcımdan döküp tekrar aynı şekilde her yerine dağıtacağım. Daha sonra hazırlamış olduğum patatesli harcımı bu şekilde yufkamın üzerine böyle azar azar eşit miktarda her yerine dağıtıyorum. Patatesimi dağıttıktan sonra rulo yapacağım. Evet, sarma işlemine geçiyorum. Böyle yanlarına da koyun, boş kalmasın yanları böreğinizin. Gördüğünüz gibi sıkı olmayacak şekilde böreğimi bu şekilde rulo yapıyorum. Ve rulo yaptıktan sonra keseceğim. Rulo yapıp kestikten sonra bu şekilde tepsimin içerisine koyuyorum. Ee, daha sonra üzerine yumurta süreceğim. Dilerseniz çörek otuyla susam karışımı da dökebilirsiniz böreklerinizin üstüne. Ee, ben hepsini şimdi tepsimi tamamlayacağım. Tepsimi tamamladıktan sonra iki yüz dereceye hazırlamış olduğum fırında pişireceğim. Eğer dilerseniz e, bu böreği çok gelir diyorsanız buzluğa da poşetleyip pişmemiş olarak buzdolap poşetlerine koyarak e, daha sonra da pişirebilirsiniz.
Böreklerim pişti. Şöyle göstereyim. Çıtır çıtır sesi geliyor zaten. Benim böreklerim kalın oldu. Siz diler, dilerseniz e, tek yaprak yufkadan da sarabilirsiniz. Ben böyle yapmayı tercih ettim. E, biraz kalın olsun diye. Siz isterseniz tek yapraktan da ince ince de sarabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.